Herkese merhabalar. Umarım çok iyisinizdir. Bugün aklımızdaki, aklınızdaki, aklımdaki kişiyle sonumuz nereye gidiyor? Ne olacak? Ben ne yapmalıyım? Bu başlıklı, bu açılımlı, buna niyetli bir e, açılım yapacağız. Bir tarot okuması yapacağız. İki deste hazırlayacağım. Stüdyoyu yakmayı unutmuşum. Burada bir yakalım. Şimdi birkaç gündür evet açılımları yaparken enerjim düşüyor. Bu enerji neden düşüyor? Aslında bunlar yaşadığımız olumsuz tecrübelerin bir yansıması ama düşmemesi gerek. Şimdi iki gezegen hareket etti diye yok efendime söyleyeyim <laughs> sevdiğim adam şerefsiz çıktı diye ya da olumsuz tecrübeler yaşadım diye de ne bileyim enerji düşer miymiş ya? Yok, düşmemeli, bu olmamalı. Hala hayattaysak sıkıntı yok demektir mi diyeyim? Öyledir bence. Bu açıdan zaten yakın bir zamanda bir eğitim alacağım. Bunun planını yapıyorum. İnşallah size de bu şekilde faydalı olabileceğim. Çünkü e, bazen sizin buraya yansıttığınız enerji de mesela düşüklüğe sebep oluyor değil mi? Bunların üstesinden hep beraber geleceğiz diyebilirim. Yani bir de şöyle bir şey var. Hayatta bazen çok mutlu oluyorsunuz. İnsanlar şunu soruyor mesela, neden gülüyorsun? Neden mutlusun? Aman bir şeyler yaşadım diye. <laughs> Yani niye enerjim düşsün benim diyormuşum. Şimdi hatta diyecekler videoda, ha, diyorlardı başta, gerçi artık denmiyor. Biraz ciddiyet diye. Yok, hiçbir şey o kadar ciddi değil ya, inanın bana. Ben ikinci kattan düşmüştüm. İnsanlar öldüm diye başıma falan toplandı, öyle düşünün. İkinci kattan düşmüşsün, <laughs> beynin patlamış, iç kanama geçiriyorsun. Ayağa kalkıp, tabii o kadar değil, şaka yapıyorum. Ama yani kesinlikle bir şeyler yaşayabilirdim orada. Başıma bir iş gelebilirdi. Ayağa kalkıp gülmüş insanım. Yani hayatta böyle düşseniz de ikinci kat yüksekliği de olsa bu insanlar öldünüz diye başınıza da toplansa, hatta kendiniz de öldünüz sansanız. Burada önemli olan ayağa kalkıp gülebilmektir. Değil mi? Başka nasıl? Bu tuzun, biberin, acının tadı çıkacak, hayatın tadı çıkacak. Fazla fazla geliyor elime, geldikçe alıyorum. Kartları güzelce karıştırdım zaten. Bitiyor şimdi destelerimiz. Ben hazırlarken de odaklanabilirsiniz. Daha sonrasında da seçebilirsiniz. Üstlerine obje koyacağım. Hızlıca hazırladık. Birinci destem. İkinci destem. Hmm, ne yapalım? Objelerimizi koyalım. Birinci desteye kaplan gözü sarkacımı koyuyorum. Şöyle net bir şekilde görün. Ben bu sarkacı çok severim. Kaplan gözünü de çok severim. Ama taş takamıyorum maalesef. Beni üstlerinden, e, üstümden atıyorlar kendilerine. Bu da bir ametist taşı. Bu da ikinci desteye. Değil mi? Odaklanıp seçebilirsiniz. Biraz bekleyeyim.
Ben birinci desteğiyle, yani kaplan gözü sarkaç olan desteğiyle başlayacağım. Şunu şöyle bir koyalım ve bakalım. İmparatoriçe, Yıldız, Kader Çarkı, Para Dokuzlusu, Kupa Dörtlüsü. Kader Çarkı ikinci kere, zaman, Hayat Ağacı, Zeytin Dalı, çok güzel. Karınca. Burada toprak ve hava grupları ağırlıklı çıktı açıkçası ama e, burçların çok da önemi yoktur tarotta. Sadece e, yüksek oranda hissettiğim bu, bu desteği seçenler için kendiniz ve karşı tarafın toprak ve hava grubu ağırlıklı olduğu. Şimdi böyle şöyle bir bu ilişkiye baktığımızda bir kere iki tane kader çarkı görüyoruz. Yani başından beri zaten sizin değişmenize sebep olan bir ilişki tipi olmuş bu. İlişkinin içinde de çok fazla değişmişsiniz ama ben şunu söylemek istiyorum. Karşı taraf burada İmparatoriçe kartıyla açıyor. Yani siz bir dişi enerjiyseniz eğer gerçekten kalbinde sizi çok yüceltmiş. Gerçekten bu ilişki içinde baskın olduğunuzu söyleyebilirim. Aynı zamanda bu ilişkiye girmek, yani bu ilişki içinde olmak sizi güçlendirmiş. Bu gözüküyor ve birbirinizi çok fazla hayal ettiğiniz durum olmuş. Güzel bir ilişki tipi görüyorum ben burada. Evet, bazı şeyler her zaman zamana bırakılmak zorunda kalmış ama sürekli kendinizi yenilediğiniz bir ilişkinin içindeymişsiniz. Çok da sabır göstermişsiniz bu ilişkiye. Şu an bilmiyorum hangi pozisyondasınız, ayrı mısınız, beraber misiniz, sorun mu var, boşanma aşamasında mısınız bilemiyorum ama bakın. Zaten en başından güzel bir ilişkiyle başlıyorsunuz siz. Kendinizi değiştirdiğiniz, karşı tarafı değiştirdiğiniz, dönüştürdüğünüz ve birbirinizi hayal ettiğiniz, karşı tarafın da gerçekten size çok değer verdiği bir ilişki bu. Tamam, bir şeyler zamana bırakılmış ve sabır gösterilmiş ama bu hayrınıza olmuş. Burada güzel bir şey yapmışsınız. Çünkü şimdi şu anda kader çarkımız da var. Geçmişten gelen bir değişim sürecini gösteriyor sizin için başlayan. Bu insanla ben yüksek oranda ruh eşi olabileceğinizi ya da kaderinizdeki insanın bu kişi olabileceğini düşünüyorum. Çünkü burada bir e, bağlılığınız var bu insana. Bu insanın da size karşı bir bağlılığı var diyebilirim. Bu süreci yaşamanız, hangi koşullar içindeyseniz bu süreci yaşamanızdaki temel etken aslında sizin burada bir hayat ağacı, birleşmeniz için. Zamana bırakılan şeyler ve sabır gösterilen şeyler sizin birlikteliğinizi sağlayacak şeyler. Gerçekten bir değişim sürecindesiniz. Belki uzun zamandır, özellikle şurada iki sayısını aldım. Mesela iki yıldır, iki aydır olabilir.
E, ve bu insanla aranızda bir bağ var. Peki gelecekte ne olur diye baktığımda bakın gerçekten burada ben, siz bir dişiyseniz eğer çok güçlü ve yani maddi manevi yönden çok yüksek, başarılı bir dişi olduğunuzu görüyorum ve gelecekte burada sayı olarak altı aldık. altı hafta içinde olabilir. Bakın en geç altı ay olacaktır. altı hafta içinde bu, bu insanla aranızda bir zeytin dalı, bir barışma ve yeniden başlangıçların kartı. Kendi gücünüzle, kendi kuvvetinizle yapacağınız bir yeniden başlangıç var. Özellikle aklınızdaki insana niyetle dinlediğiniz için eğer ayrıysanız burada bir barışma bu deste için var diyebilirim. Ya da bu insanla yeniden bir başlangıcınız var. Gelecekte bunun için bir fırsatınız olacak. Hatta hala var. Bunu göremiyorsunuz çünkü aklınızdaki insan da size sizin kadar bağlı diyebilirim. Ama değiştiğiniz bir süreç içindesiniz. Sadece bunu unutmamanız gerekiyor. Burası önemli. Çünkü bakın kader çarkı düz pozisyonda. Bu hayatınızı etkileyecek, kaderinizi etkileyecek bir gelişmeden bahseder bize. Bunun içindesiniz. Sadece gözlerinizi biraz daha açıp bir farkındalık kazanmanız gereken bir evre diyebilirim. Ve gelecekte yine uğraşacaksınız, çaba göstereceksiniz. Bu ilişki için ne yapmalıyım diye diğer kartlarımıza bakacağız. Ama uğraşıp çaba gösterdiğiniz bir süreç olacak bu ilişki için diyebilirim. Ama ardından sizin için bir barışma, bir tamamlanma ve yeniden başlangıç geliyor. Çok sevdim. Bu birinci destenin enerjisi mükemmel. Çünkü yıldızınız yüksek, güçlüsünüz de karşı taraf da sizi güçlü olarak görüyor. Aynı zamanda ma- maddi olarak da yükseldiğinizi görüyorum gitgide. Hayatınıza artık yeniden başlayacağınız ve kaderinizdeki o birleşmeyi. <laughs> Tamam mı? Hayat ağacı ya kader çarkının altında. Yani ruh eşinizi bulma durumu, kaderinizdeki insanı bulma durumu bu gerçekleşecek. Evet, hala uğraşıp çabalayacağınız konular var ama sizin için bir barışma ve yepyeni başlangıç geliyor diyebiliriz. Devam edelim. Seni düşünüyor. Gerçek aşk. Evlilik. Bu kadar olur. Bu kadar olur. Birinci deste tamamdır. Çok netim. Burada belki evliliğe giden bir yolunuz var. Çiçek açmak. Büyücü kadın. Dışarı çık dedi kartlarımız bize. Şimdi aklınızdaki insan net bir şekilde sizi düşünüyor. Ve bu insanın sevgisi sizin yaşamınıza akıyor. Belki bunu hissedebilirsiniz. Telefonda, mesajlarda, beklenmedik detaylarda küçük sürprizler yakında sizinle olacak diyebilirim. Yani bu aşkınızı evren destekliyor ve karşı tarafta sizden ilgi bekliyor. Işık, evren sizi destekleyecek. Aşkta mutluluk zamanı, uzun zamandır şu e, sab- sabra bırakılan şeyler, yani aşkta olan o mutluluk zamanı size doğru geliyor. Yani aranızdaki şey gerçekten aşk. Şimdi e, Rabbinizle, Allah'la aranızda bir bağlantı var. Yaratıcıyla, evrenle. Seviliyorsunuz. Bunu unutmayın. Bu dünyada seviliyorsunuz. Ve siz de kendinizi sevin.
Bu sevgi enerjisi yükselmeye başlayacak zaten gitgide. Artık biraz daha başka gözlerle bakıp etrafa, e, sizin için hayırlı bir aşk, aklınızdaki insan sizin için hayırlı bir şekilde geliyor diyebilirim ve bir evlilik kartı çektik burada. İlişkinizde gerçekten mutlu günlerin geldiği ve çabalarınızın, şurada bir çaba göstermeniz gerekiyordu. Bir karınca kartımız vardı bize çabayı anlatan. Çabalarınız sonuçsuz kalmayacak. Hatta evlenmek için ya da mutlu bir birliktelik için hazır olabilirsiniz. Gerçekten bu beraberliğinizde bu insanla mutluluğu yakaladınız. Çok güzel burası. Peki bize Tanrıça rehberliklerimiz ne dedi? Çiçek açmak, büyücü kadın ve dışarı çık. Yani yeniden bir şeylere başlıyorsunuz. Çiçek açmak bunu gösterir. Yine kendinizi sevmekle ilgili bir süreç ve sabırlı olmuşsunuz. Biraz daha sabırlı olup pes etmemeniz gerekiyor. Bu değişim, bu kader çarkı bu yüzden. Çünkü temiz niyetlerinizle, temiz sevginizle bu niyetlerinizi gerçekliğe dönüştürebilecek bir kadınsınız, bir kişisiniz. Kadın olmasanız da öyle söyleyeyim. Ama yoğun olarak hissettiğim işte dişiler biliyorsunuz ki yoğunlukta ve uzun süredir evde oturuyor olabilirsiniz. Biraz dışarı çıkıp biraz doğayla bütünleşip temiz hava almanız gereken bir dönem. Bazı şeylere kendinizi kapatmış olabilirsiniz yaşadığınız olumsuz durumlardan dolayı. Ama bu durumların değişeceğini, sizin için gerçekten güzel bir döneme giriş yapılacağını söyleyebilirim sevgili deste. Birinci deste çok güzel geldi. Darısı ikinci destenin başına. Aldık, kabul ettik. İnşallah sizin aşk hayatınızda, aklınızdaki insanla durumlar bu şekilde gerçekleşir ama buranın enerjisi çok yüksek. Eminim hissetmişsinizdir. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Eğer özel açılım almak isterseniz aşağıdaki bilgi kutucuğunda Instagram adresim ve mail adresim olacak. Bana oradan ulaşabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Ben ikinci desteğe geçiyorum. Şurayı toplayalım bakalım. Ve ikinci desteğe geçiş yapalım. Allah'ım çok güzel. <laughs> Şöyle bir kaldıralım. Ve hoş geldiniz sevgili ikinci deste, yani ametist taşını seçenler. Taşımızı şuraya koyalım. Ve bir bakalım aklınızdaki insanla durumlar ne şekilde ve size ne yapmanız öneriliyor. Kupa ası, Kılıç prensi, Para prensi, Kupa sekizlisi, Kılıç kraliçesi, Doğuran kadın, Yonca, Pusula, Apis ve Lotus. Şimdi sizin için şöyle bir şey söylemek istiyorum sevgili ikinci deste.
Bu insanla daha önce bir fırsatınız olmuş. Yani size duyguları sunulmuş olabilir. Burada bu insanla yeni bir başlangıç yaptığınızı öncesinde görüyorum. Yani bir ex partner olabilirmiş gibi aldım ya da daha öncesinde duygularınızı birbirinize açtığınız bir insan. Ama kendisi, yani karşı taraf biraz ani çıkışları olan, size de aniden gelmiş biri olabilir. Toy bir enerjideymiş açıkçası, toy bir enerjide bir insan. Bir başlangıç yapmışsınız ya da başlangıç yapmaya hazırlanmışsınız gibi duruyor. Yani talihli de hissetmişsiniz kendinizi. Sezgileriniz de sizi bu yönde götürmüş açıkçası. Bakın bu yeni bir insan da olabilir. Belki de size yeni bir fırsatla geldi ve bir adım attı. Şimdiki zamana baktığımda biraz karmaşa içindesiniz. Burada bir kılıç prensimiz ve de para prensimiz var. Aklınızda iki kişi olabilir. Bu birinci senaryom ya da ikinci senaryom bu insan biraz huy olarak değişmiş olabilir. Çünkü şimdi şu an size tekliflerle gelen birisi var. Yani benim yoğun olarak hissettiğim, geçmişte başkasıyla bir ilişkiniz olmuş ama şu an yeni bir ilişki için birisi geliyor hayatınıza ve sizi karmaşadan çıkartacak birisi. Aklınızdaki insan daha çok otorite sahibi olmayı seven bir insan ve siz de o ilişki içinde ve bu insanla ilişki içinde otorite savaşlarına girmişsiniz. Ama gelecekte artık biraz daha özgür olduğunuz, dik durduğunuz ve kendi özünüzde sevgiye ve hakikate ulaştığınız bir yön olacak diyebilirim. Yani benim bu ikinci deste için yoğun olarak hissettiğim, evet bir başlangıç yapmışsınız duygusal anlamda biriyle, aklınızdaki insanla özellikle. Ama şu anda sizin başka bir talibiniz varmış gibi gözüküyor. Ya da bu insan dediğim gibi huyları değişerek size gelip sizi karmaşadan çıkaracak ve artık daha güçlendiğiniz bir evreye gidiyorsunuz. Yani burada kupa sekizlisi karamsar bir şekilde duyguları terk etmek, bunu anlattığı için bize benim yoğun olarak hissettiğim, dediğim gibi artık bence şunu geride bırakıp yeni kişiye yer açtığınız ve bu, bunu bu kişinin sizi karmaşadan çıkaracağı ve artık daha güçlü olduğunuz, kendi ayaklarınızın üzerinde durduğunuz ve kendi hakikatinize uzat, uza, uzandığınız mı? Kendi ayaklarınızın üstünde durduğunuz bir dönem. Artık sevgiyi almayı kabul ettiğiniz. İkinci deste için net bir şekilde şunu söylemek istiyorum. Aklınızdaki insanı bir kenara koyun. Evet, o tarafla bir başlangıç yapmışsınız. Size kendinizi iyi de hissettirmiş ama o toy bir enerjiymiş. Şu an içinde olduğunuz durumda başka fırsatlarınız var. Her ne kadar diğer insana olan duygularınızı terk etmek zorunda kalsanız da bu sizi karmaşadan çıkaracak ve daha güçlü edecek bir ilişki tipi diyebilirim. Artık ne kadar güçlü ve özgür olduğunuzu görebileceğiniz bir ilişki tipi. Benim anladığım kadarıyla senaryom burada bu şekilde, çünkü bu şekilde aldım. Yoğun olarak hissettiğimde bu diyebilirim.
Yani zaten açıksınız şu an sanki yeni başlangıçlara. Özellikle yeni biriyle tanışıyorsanız şu an dediğim gibi sizi sevgiye ulaştıracak olan insan bu. Peki şöyle bir bakalım. Bakın yeniden aşık olacaksın. Yeni birisi. O kadar söyledim boşuna değilmiş. Bir insan, bu insana yer açın. Şu an senaryom çok net. Evet, geçmişte duygusal e, konularda hissettiğiniz bir insan olmuş ama o insan sizi yadırgayan, yargılayan, ani çıkışları olan, sert tepkileri olan birisi. Şu an sizin bu duygusal dünyanızdan daha mutlu edecek başka bir para prensi var. Size somut bir şeyler sunan. Diğeri gibi değil. Bu duygularınızı terk etmek zorunda kalacaksınız ama sonunda kendi gücünüzü elde edeceksiniz ve yeniden aşık olacaksın dedi kartım. Melekler seninle, saflık ve sevgi. Onu kendine aşık et. Özellikle yeni biri ise bu. Ve bakalım. Maeva geldi, İştar geldi ve Diana geldi. Yani şöyle bir baktığımızda artık ruhsal anlamda sizi tamamlayacak eşi bulmanız daha kolay. Yani karmanızı ödemişsiniz gibi gözüküyorsunuz. Bu karmanın sonunda yolunuza çıkacak bu insan. Evren bir şekilde bunu size vesile ediyor diyebilirim. Bir travma, tesadüf, beklenmedik gelişme, bunlar dönüm noktanız. Bu insanı tanımayabilirsiniz belki bu durumun içindeyken ama e, daha sonrasında karşılaştırılacaksınız bu kişiyle. Özellikle çok yakın. Para prensi burada, şimdi de güncelinizde. Yani zaten burada siz saf ve temiz bir sevgi istiyorsunuz. Günübirlik ilişkiler değil. Ve sizin bu saf ve sevgi enerjiniz, saf olan sevgi enerjiniz, siz bunda kalırsanız, bunda olmaya devam ederseniz kendinize bu benzer enerjiyi çekersiniz. Yani bu safta kalma olayı, saf enerjide kalma olayı, evren sizi duyar böyle kalırsanız, öyle söyleyeyim. Herkes sevgiyi arıyor çünkü. Ve herkes kendini sevgiyle donatıyor. Sizin de bunu yapmanız gerekiyor. Şimdi evrene sevgi enerjinizi yollayın. Su yolunu bulur. Öyle söyleyeyim. Melekler sizi duyuyor ve gerçekten bir para prensi, somut şeylerle gelecek bir enerji, bir kişi e, hayatınıza giriyor. Ama sizin önce burada kendinizi sevmeniz gerekiyor ve Allah'a şükretmeniz gerekiyor. Geçmiş tecrübeleri unutmanız gerekiyor. Yani Allah da Rabbim de size ruhundan üfledi. Bunu unutmayın. Burada e, gördüğüm kadarıyla güçlendiğiniz ve yeni bir ilişkinin, yeniden aşık olacağınız bir ilişkinin hayatınıza girmesi. Kendinizi, enerjinizi yükseltmeniz gerekiyor. Uzun zamandır enerjiniz düşük olabilir. Yani bazı insanlara da hayır demeyi öğrenmeniz gereken bir süreç. Ben ne yapmalıyım dediğin, dediğinizde sizi üzecek, seni, sizi yıpratacak, sizin sevginize ve zamanınızı çalacak insanlara hayır demeyi öğrendiğiniz bir süreç. Ve burada diyor ki yani duygularınız sarsılmaz. Kendinizi niyetlerinize odaklayın. Böylelikle Kendi içinizde bir fark yaratacaksınız. Evet, benim yüksek oranda anladığım şu an aklınızdaki insandan. Ya özellikle geçmişten biri ise mesela bu insana e, terk etmeye kapalısınız ama bunu yaptığınızda ruh eşinizi gerçek aşk hayatınıza çekeceğiniz ve o insanın yolda olduğu. Eğer bunu yeni birisi için dinliyorsanız da bu insan hayatınızda sizi güçlendirmeye geliyor diyebilirim. Burada kendi enerjinizi yükseltmeniz ve aşk enerjinizi yükseltmeniz çok önemli. Sevgili ikinci deste. Yani baktığımda dediğim gibi iki tane senaryomuz var burası için. Ama her türlü şu an bir karmaşadan çıkışın, artık kendinizi kapattığınız duygulardan çıkmanın, bu tarz enerjilerin içinde olduğunuzu söyleyebilirim sizin için. İnşallah sizin için hayırlısı olur ve istediğiniz gibi olur. İkinci desteği de aldık, kabul ettik. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Eğer özel açılım almak isterseniz aşağıdaki bilgi kutucuğunda Instagram adresim ve mail adresim olacak. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Ve özel açılımlarımızı yapabiliriz. Beni dinlediğiniz için tekrar çok teşekkür ederim sevgili ikinci deste. Kendinize çok iyi bakın.